Çıkıp üstüne takoyu işletmeye geldim, yok Southside'ı yedim gibi laflar doğru olmuyor bizim tarafımızdan.
Şimdi birincisi hemen sana şunu açıklayayım gitmeden önce.
Hı hı.
Ben dediğim gibi böyle bir söylemde bulunmadım. Ekim'den de böyle bir söylemde bulunan olmadı.
Yaşadık hep mert, dik dururuz hep. Konuşamaz yüzümüze kimse canım. Bir mahalle tek, tüm İstanbul'a denk.
Yat lan yat!
Gerekirse savaşırız tabii canım.
Oğlum sıkma sıkma.
Kafamız hep güzel dönüyorsa makaron. Birimiz sahnedeyse öbürümüz karakol.
12.40 adamı yaşatmaz amına kodumun çocukları.
Mahalle gang full, illegalde para bol. O tetiği bir düşür olursun imparator. Ama götün yerse o sokağa bir insan. Cesaret edersen.
Şurada. Amına kodum çocukları, bir daha bana sıkmayacaksınız tamam mı lan?
Sen çok triggerlar. Konuşma, ananı evrini sikerim senin amına kodum çocukları.
Böyle ananızı sikerim orospu
Siktir git lan. Siktir
Hayır, 46 numara
çocukları.
git, kaçmaya devam et, ananı sikerim senin
ayağımı var ya, ananın amına sokayım, tamam
Kalkmayın lan yerden.
amına kodum çocuğu.
mı kanka?
Lan kalkmayın lan yerden.
Ha, tamam Tyler, Tyler bir şey diyeyim.
Samet'i. Amına kodumun Samet'i la.
Tyler niye kaçtın dostum?
Kim kimden yerse. Yaşadık hep dert, mizacımız sert. Tanıyamaz suratımı kimse canım. Biz ikimiz tek, tüm piyasaya denk. Yemin ederim hepsini yeriz canım. Bir gece iki motor üstümüzde Glock bol.
Ya Enes amına koyayım ya bizim.
Oy ne güzel.
Yaşatır o sahneyi, başlatırız maraton. Yürekler çelik tabi, üstümüzde yelek yok. Düşürmek istiyorsan bütün şehir poligon. Tabi götün yerse.